Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 16.000 kupa oluyorum. 10 kupa kaldı. Nani ile oynayacağım. Bakalım arkadaşlarımı temizleyeyim birazcık. Varsa birileri böyle oyuna girmeyen. Sizlerle istek atın diye bugün kodumu göstereceğim. Bakın kaldırıyorum gerçekten. Oynadığım oyuncularımı hiç bilmiyorum. Abi gün önce girmeyenleri kaldırıyorum. Ben de gün önce bazen girmiyorum ama. Her gün olan bir şey değil. Mesela kim var? Bu mesela istemiyorum ben bu çocuğu, sevmiyorum. Yalancı arkadaşlar ya. Bizi Brawl Pass alacağız diye bunu kaldıramıyorum maalesef. Adı Plevora, ben bu çocuğu kaldıracağım. Arkadaşlar beni trolleyenler oluyor veya beni trollerken gel vs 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 yazıyor bizim kulübe. Kulübü şimdi göstermeyeceğim. Bizim kulübümüz. Arkadaşlar yazıyor yazıyor yazıyor. Kaybedince çıkıp gidiyor ya. Peksa Duha arkadaşlar bizim kulüpten işte. Ama tam göstermedim ama videoyu durdurup şey yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar kodum var şu anda. Görebilirsiniz. Hatta ekran kaydedebilirsiniz veya şu anda bekletiyorum. Hemen oyuna girebilirsiniz. Ben çıktım artık. 2000 gördü. İnşallah internet kasmaz arkadaşlar. Az önceden beri internet kasıyor. Bakalım. Hatta 10 kupa kaldı. Ne çıktı arkadaşlar bana? Gale çıktı. Zaten birazdan göstereceğim. Şu internet olayım olmazsa bir saniye. Bugün mega açtım arkadaşlar. 1500 yıldız puanına gelmişti biliyorsunuz ki. Açtım bir de gördüm ki o da ne? Bir destansı çıktı sonunda dedim yani. Bekliyordum hani, istiyordum da. Bu adam ölürsem çok kötü oynuyorum ya abi. Ya internet beni bir sal artık abi. Bir sal beni, bir bırak peşimi ya. 8 kupa kaldı arkadaşlar. Kasa kasa da olacağım arkadaşlar. Omega'yı açmadan bırakmıyorum. Bırakmayacağım arkadaşlar. 8 kupa sizde zaten bir 6 dakikalık video olsa ne olur? Biraz şu internet. Arkadaşlar ben Muğla'da oturuyorum. Şu Muğla'da internet işi iğrenç bir, ne diyeyim ya, samanlıkta yine aramak gibi iğrenç bir olay ya. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hani böyle çok ihtiyacınız olur. Bir şey yapmak isterseniz yapamam burada. Aldım ya, alamadım ya. Nasıl bir... Abi bana da efsanevi çıksın artık. Benim bu internet kasarsa arkadaşlar ona olamazsam korkuyorum. Ama olacağım büyük ihtimalle.
Yatsam mı ne yapsam, çok bulaşıyorum ama ya. Ya internet kasma kasma, internet kasma, internet kasma abicim. Bir saniye kasma. Bir videoda da kasma abi ya. Ne biçim internet bu ya? Vallahi ben buraya gelmek istemiyordum zaten. Babamın tayiniyle geldik arkadaşlar ya. Geldiğim yerde ne güzel arkadaşlarım vardı. Keşke buraya gelmeseydim diye beddualar <laughs> ediyorum gerçekten ya. Sevemedim de burayı zaten. Geldiğimizden beri korona zaten. Ne anladım ben, ev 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 ev. Hep evdeyiz zaten arkadaşlar. Hiçbir değişikliği katmadıktan sonra yani şehir değiştirmişsin ha ev yani hiçbir şey fark etmiyor. Benim için ev olsun yeter ama bu kadar da internet kasmaz ya bir evin. Gerçekten bu kadar diyorum. Git abi, üçüncü oldum. Kaç? Aha olduk mu? Bir kupa gerçekten, ikisi de şansa bak. Şansa bak, bir dakika. Ekran kaydedeceğim ben bunu. Ya ne yaptım ya? Niye oranın kaydını alıyor? Tam gözükmemiş. Bir dakika arkadaşlar. O SS'i alacağım. Ya bir dakika ya. Güzel. Şansa bak, 79-99 ya. Neyse. Şaka gibi ya. Hadi bakayım. Son bir kupa arkadaşlar. 6. bile olsam geliyor çünkü Nani şeyler yapıyor ya böyle YouTuber'lar kasarken. Ne demek oluyorsa arkadaşlar ben de anlamış değilim de. Bir şeymiş gibi yapmaya çalışıyorum da. İyi yapıyorlar. Salsam mı? Oo. Max güzel karakter arkadaşlar. Çıkarsa kasın bence. Yani benim düşüncem kasın. Max güzel. Bir de internetin benim gibi hayvan gibi kasmıyorsa bu Muğla ilçesinin belediyesine yani abi taşınacaksanız arkadaşlar, şaka diyorum, gerçek yani, bakın şu an gerçek söylüyorum. Abi bir evde hala sobayla yıl olmuş 2021 ya. Ayıptır. Vallahi ya, doğalgaz yok arkadaş. Benim geldiğim yer buradan daha küçüktü. Ya doğalgazı vardı be. Öldük ve 16.000 kupa oldum arkadaşlar.
Yeah, come on baby. Yine bir ekran kaydedelim şöyle. Ya ne kadar çok boşa kaydettim ben. Nice. 16.000 mega. Biraz bekliyoruz. Dokun dokun diyecek. Dokun. Dokun. 25. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi 16.000 kupa. Yes. Duha oyunda mı? Arkadaşlar yan hesabımı Duha ile birlikte kastık. O yardım etti. Yani şu hesabıyla. O da 18.500 ve bu var onda. 132 seviyeymiş arkadaşlar. Ben çok seviye kasmadım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İnternetimizin kasmasına rağmen Nani ile bugün gördüğünüz gibi 16.000 kupa oldum. Yani ben de artık kulüpte kaçıncıyım? Sohbetleri göstermeden şöyle. Kulüpte ismime bakmayın arkadaşlar. Gerçekten bakmayın. Yani değiştireceğim. Elmasım bir artsın. Gerçekten Brawl Pass'te bu ismimi artık değiştireceğim. YouTube kanalımın ismini koyacağım. Duha'ya 2500 kupa var aramızda. 2490 civarı. Daha geliyor arkamdan. Ondan sonra YV Job vardı normalde. Bu iki hesap da benim hesaplarım arkadaşlar. Şunu göstereyim. Bu bilgisayardan açtığım bir hesaptı. Chrome çıktı. Bu da şu anda olan bir hesap. Hatta şu an girebilirim ama Gmail'ler gözükür diye girmiyorum. O zaman arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların için yorumlara bazı karakterleri arkadaşlar 20 rütbe yapacağım. Hangi karakterleri 20 rütbe yapayım bunu yorumlara belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.